Konya'da salça yapan kadınlar ölümden döndü. İki kazan kaynarken bir anda patlama oldu. İddia o ki patlamanın nedeni betonun aşırı ısınması. O anlar kameraya yansıdı efendim. İzleyelim.
Salça yapıyorlardı, kazanın altında patlama oldu. İki kadın korkuyla kaçıştı.
Kazan bu muydu abi?
Evet abi, bu.
Konya'da iki kadın salça yapmak için kazanların altını yakmıştı. Pişen domatesleri arada karıştırıyorlar, bu sırada da sohbet ediyorlardı. Yanlarında iki de çocuk vardı. Kazanlardan biri patladı, içinde kaynayan domates de çevreye savruldu. Tam manasıyla şans eseri kaynar domatesler kadınlara ya da çocuklara gelmedi. Peki patlamanın nedeni neydi?
Betonun patlama sonucu, çimentonun çok ısınmasından dolayı mı neden bilmiyoruz o kadarını.
Patlamaya ısınan betonun neden olduğu iddia edildi. Kimsenin yaralanmaması büyük şanstı.
14 yıl oldu burada oturuyoruz. Sürekli bunları yapıyoruz. İşte ekşiydi, salçaydı falan. Yani ilk defa böyle bir şey yaşandı.